Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Elanur. Biliyorsunuz sizler için ve kendim için çeyiz videoları çekip paylaşıyorum. Bugün de hali hazırda anlayacağınız üzere küçük ev aletlerini çekip paylaşacağım sizlerle ve fiyatlarını sizlere söylemek istiyorum, ne kadar aldığımı. Bu aldığım setleri ben bakayım, ütüm, kahve makinem hariç geri kalanını hep Trendyol'dan aldım. Ütüyle kahve makinesini de n11'den aldım. İkisini de, yani iki sitenin de linkini eklerim sizlere. Hani almak isterseniz alabilirsiniz. Şimdi başlayayım. Fakirin blender setinden başlamak istiyorum, bu setten. Ben bunun blenderını kullandım bir kere ve şöyle aparatlarını çıkarayım. Blenderını çıkarayım. Böyle hepsini yanıma aldım, kutulardan çıkartmakla uğraşmayayım diye. Şöyle. Poşetlerinden çıkarmadığım için daha dikkatli görün diye poşetlerinden çıkarıyorum. Kutularından çıkartmıyorum, poşetlerinden niye çıkartmadıysam o da ayrı bir olay. Evet. Şimdi şöyle. Ben Fakirin blender setini aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça. Yani ufak tefek parçalarını saymadım, çok küçükleri. 12 parça bir set halinde aldım ben. Böyle kesme haznesi, yani blend şey haznesi biraz büyük aldım. Bunların biliyorsunuz küçükleri de var, büyükleri de var. Ben büyük aldım, hani işime yarasın, yani ufacık bir şeyle iş mi görülür mantığıyla büyük almayı tercih ettim. Yorumlarını da hani okudum. Yorumlar çok güzeldi. O yüzden yorumlara aldanarak da aldım biraz. İyi ki de almışım. Böyle bir şanti vesaire çırpma haznesi var. Böyle şuralarında da hani litresi vesairesi yazıyor. Ben Bunu şöyle göstereyim. Kullandım. Çorba çırptım ve çok güzeldi. Bence kesinlikle alın. Tavsiye ederim yani. Hani herhangi bir sıkıntısı, sorunu var mı diye kullanmak istedim. Ve hiçbir sıkıntısı yoktu. Benim elime de zaten hemen ertesi gün geldi. Yani şöyle diyeyim. Ne sipariş verdiysem hemen böyle elektronik aletlerde ertesi günü ya da 2 gün sonra mutlaka elime geldiler. Şöyle. Ben bu seti 397 liraya almışım yani. Buraya da fiyatlarını yazdım ki herhangi böyle eksik ya da fazla söylemeyeyim, yanlış söylemeyeyim diye fiyatlarını tek tek yazdım. Bunları böyle yan tarafa alayım. Bu arada size şey söylemek istiyorum. Ben bütün küçük ev aletlerimi, hani böyle aralarda kırmızı detaylar vesaireler, gri detaylar var ama bütün ev aletleri, çok pardon. Bütün hani küçük ev aletlerimi, elektrikli ev aletlerimi siyah aldım. Yani mutfağıma uydurmaya çalıştım biraz. Ve mutfağım beyaz, gold, bir de böyle siyah detaylara hakim. O yüzden mutfağıma uysun dedim. Bütün küçük ev aletlerim, elektronik ev aletlerim siyah olsun istedim. Şimdi Fakir'in şöyle bir su ısıtıcısını aldım. Ben çaycı almadım. Çaycının çayını beğenmediğim için çaycı almadım. 2-3 tane çaydanlık aldım onun yerine. Çaycıdaki çayın çok oturmadığını, tadının çok olmadığını düşünenlerdenim ben. Bilmiyorum herkes benimle aynı mı düşünüyor ama ben çaycının çayını sevemiyorum. Bir türlü sevemedim. O yüzden çaycı almadım. Boşu boşuna alıp köşede durmanın bir manası yoktu. Böyle bir su ısıtıcı aldım. Siyah ve gri detaylar hakim ve cam aldım. Bunu yengemde görmüştüm, amcamın eşinde. O kullanıyor cam su ısıtıcı ve çok şık duruyordu. Ondan görerek aldım. Buradan ona çok selam. Ondan sonra bunu böyle kenarıya koyayım. Ben bu su ısıtıcısını ne kadar aldığımı da söyleyeyim. 286 liraya almışım. Şimdi yeni ürünüm canım waffle makinem. Şöyle göstereyim.
Böyle açılıyor. Şöyle bir waffle makinesi aldım. Ben biraz daha boyutunu ne yalan söyleyeyim, azıcık daha büyük bekliyordum ama küçük geldi. Ama şöyle diyeyim, biz bunda 2 kere waffle yaptık kardeşlerimle. <laughs> Deneme amaçlı. Deniyorum ürünlerimi hep. Deneme amaçlı 2 kere waffle yaptık. İkisinde de inanır mısınız çok güzel oldu. Aldığıma pişman mıyım? Asla değilim. İyi ki almışım. Ama keşke azıcık daha büyük olsaydı. Hani biraz daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum. Ben bu waffle makinesini de 257 liraya almışım. Bunun linkini de size yorumlara ya da hani şeye etiketlerim mutlaka. Şöyle. Ve en çok almak istediğim ürünlerden bir tanesine geldim. Kahve makinesi. Yani kahve makinesi ne çok istiyordum. Çok araştırdım kahve makinelerini. Ama şöyle bir şey. Çok cüzi miktarlarda çok gereksiz paralar istiyorlar kahve makinelerine diye düşünüyorum. Yani su hazneli makinelere 1000 lira fazla para istiyorlar. Ne gerek var? Yani ne gerek var? Şöyle şu kağıtlarını falan alayım da daha rahat, güzel görün. Şöyle. Şöyle kahve makinem. 8 kişilik kapasiteye sahip, 4 fincan, 4 fincan olmak üzere 8 tane kahve çıkarıyor bu. Şöyle diyeyim, ağırlığı, şu altında herhalde şeyi var. Ağırlığı güzel yani ağır. Şu kenarlarında şey gümüş detayları var. Şey detayları, rose gold detaylı olan da vardı ama hani mutfağımla çok alakalı olmuyordu. Çünkü benim mutfağım gold detayına çok hakim. O yüzden hani rose gold böyle araya girmesin istedim. O yüzden siyah ve gümüş aldım. Gümüş detaylı aldım. Ben şöyle diyeyim. Arçelik'in kahve makinesine baktım. Ondan sonra Bosch'un kahve makinesi vardı ama şöyle 1600-1700'lerde fiyatlar söylüyorlardı. Yani almak istiyordum. Hani çok beğeniyordum. Dedim yengem de kullanıyor benim. Amcamın eşi, az önce söylemiştim size. Yengem de Arçelik'inkini kullanıyor. Ama yani hani aynı işlemi görüyor. Ne gerek var yani hani 1000 lira fazla vermeye ne gerek var? Ben Bu ürünü yengemin kızı İlknur ablam da bu Arzum Okka'nın teklilerini kullanıyor ve o kadar memnun ki hani diyor ki hiç gerek yok diyor böyle fazla fazla paralar vermeye kahve makinesine. Ben de aldım bunun teklisini, uygunu aldım dedi ve çok memnunum dedi. Bir tek hani su haznesi var onlarda fazlalık olarak dedi. Sonuçta su haznesine de biz suyu koyuyoruz. Buna da suyu biz koyuyoruz. Yani bir kahvede su koymuşuz fazladan. Çok da bir şey zor değil bence diye düşündüm. Yani bilmiyorum ne kadar mantıklı bir açıklama oldu ama almak istemedim şahsen. Yani 1000 lira fazla vermek istemedim. Gerek yok. O 1000 liraya çeyizime çok daha farklı şeyler, güzel şeyler alabileceğimi düşündüm. Ve bu benim çok beğendiğim bir üründü. Dediğim gibi teklisini de amcamın kızı kullanıyor. Çok memnun Arzum'un kahve makinesinden. Ben de böyle bunun yorumlarını da okudum. Çok memnun olan insanlar. Almak istedim ve bunun fiyatını söylemek istiyorum. Ben Arzum Okka'nın bu kahve makinesini 600 liraya aldım. Dediğim gibi arada tam 1000 lira oynuyor. Neredeyse 1000 lira, 2000 lira. Hani o kadar cüzi miktarlar vermeye gerek yok. Hele ki kahve makinesinde diye düşünüyorum. Ve çok şık, çok yer kaplamayacağını düşünüyorum. O su filtreliler biraz da yer kaplıyorlar. Arkasında su filtresi olduğu için böyle tezgah üstünde çok yer kaplıyorlar. Öyle bir şey de istemedim. Yani tezgahımı böyle makinelerle de boğmak istemedim. O yüzden hiç gerek yok. Ben bunu çok severek aldım. Çok da beğeniyorum. İnşallah kullanmak da nasip olur. Dediğim gibi 600 liraya aldım bunu. Bu arada size bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şöyle. Bu kutunun içinden çıkan kaşığı, kahve kaşığı. Bu da kahve makinemle beraber gelen hediyem. Şöyle hediye yolladılar. Böyle bir fincan. İkili fincan bunlar aslında. Şöyle iki tane fincanı var. Buraya çikolata vesaire ya da su koymak için. Çok güzel, çok tatlılar yani. Hani şıklar. Böyle Emre ile kahve içeriz bununla karşılıklı inşallah. Öyle. Bunları da yerine koyayım. Bunlar hediye geldiler. Dediğim gibi kahve makinesinin yanında. Şöyle. Ve değil. Ve Korkmaz'ın tost makinesi. Şöyle, o da burada.
Şöyle Korkmaz'ın tost makinesini aldım. Ağırlık olarak çok ağır. Yani hani zaten içi granit büyük ihtimalle. Çünkü içi de çok güzel. Şöyle bu hazneleri, aparatları çıkıyor. Böyle çıkıp temizlenebiliyor bunlar. Ve şurasında şimdi bunu takayım. Şurasında şöyle bir aparatı var. Bu büyük ihtimalle ya yağdan hani böyle tost makinesinde şöyle yağlar, şuradan da bir gidişi var çünkü. Hani yağ falan akarsa, bir şey olursa diye yağ aparatı gibi bir şey herhalde. Bunu da kullandım. <laughs> Ben kullanmadım aslında. Ben Bayburt'tayken abim tost yapmış. Hani dedim ki bu elektronik aletleri aç dene kullan dedim. Ben Bayburt'taydım çünkü onun eline geldi bunlar hep. Aç kullan dene dedim. Yani hani yarın öbür gün bir sıkıntı olmasın. O da tost yapmış bir güzel kendine. Yemiş ve çok memnun. Çok güzel dedi. Hani bir sıkıntısı yok. Buralarında işte ayarları falan var. Bunun fiyatı da şöyle söyleyeyim. 378 liraya almışım ben. Yani 377 küsür falandı da yani ben böyle yuvarladım, 378 diye okuyorum. 257 diye okuyorum. 378'e almışım düz bunu. Şimdi tost makinemi de yan tarafa alalım. Şöyle en son artık ütüm kaldı. Şöyle ütümü de şuraya koyayım. Ben kazanlı ütü çok istiyordum. Yani buhar kazanlı ütü çok istiyordum. Ve Tefal'in ütülerini çok beğeniyorum. Yani hani Tefal'in ürünleri zaten çok güzel. Ütü olarak da bayağı kendilerini geliştirdiler. Tefal ve Philips olarak arasında çok gidip geliyordum. Hangisini alayım, hangisini alayım derken yine amcamın eşi Reyme yengem Tefal'in ütüsünü kullanıyor ve senelerdir, 10 seneden fazladır aynı ütüyü kullandığını söyledi. Dedim ki hiç kendimi riske atmayayım. En azından hani o kullanıyor, o beğeniyor. Onun kullandığı ütüye yakın bir model alayım dedim. Onun kullandığı ütünün birebir aynısı diyemem ama hani görüntü olarak aynılar. Görüntü olarak aynılar. Yani hani belki böyle bazı özellikleri değişiktir ama tam onun ütüsünü bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ve ben ütümü ne kadar aldım?
Onu söyleyeyim size. Ben Tefal'in bu kazanlı ütüsünü 1300 lira gibi bir mevlaya aldım. Dediğim gibi yengem çok memnun. Amcamın kızı İlknur abla da kazanlı ütü kullanıyor. O da çok memnun. İnşallah ben de memnun kalırım. Yani buradaki elektronik ürünlerin hiçbirini kullanmadım. Yani arada kullandığım ürünler oldu ama mesela ütümü kullanmadım hiç. Yani hani nasıl bir sonuç alırım bilmiyorum. Garantileri var. Hani bir sıkıntı çıkarsa garantiye yollarız. Hani inşallah bir sıkıntı da çıkmaz da. Ama dediğim gibi daha hiçbirini kullanmadım. Kullanmak nasip olmadı. <laughs> Yengem gibi 10 sene kullanır mıyım bilmiyorum. Yani bu elektronik aletlerde biraz şans işi. İnşallah memnun kalırım zamanla. Evet arkadaşlar, benim evime aldığım elektronik aletler bu kadar. İnşallah memnun kalmışsınızdır videomdan, beğenmişsinizdir. Ben dediğim gibi bunların linklerini de aşağıya eklerim. Çünkü ben bunları hep internetten aldım, elden almadım. Bir de ben şöyle açıklık getirmek istiyorum. Ben hiçbir ürünümü böyle toplu almadım. Böyle çeyiz paketleri vesaire oluyor ya, öyle almak istemedim. Çünkü çeyiz paketlerinin içinde beğenmeyeceğim ürünler olacağını düşündüğüm için farklı farklı markaların farklı farklı ürünlerini kendim beğenerek, seçerek aldım. Ve bu durumdan da çok memnunum. Yani böyle bir paket halinde beğenmediğim, hoşuma gitmeyen ürünleri de almak istemedim. Boşu boşuna gereksiz ürünleri doldurmak istemedim. Konuyu çok uzatmayayım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. Yani ürünlerim, elektronik ev aletlerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.